Herkese merhabalar. Bugün doktorumla aramda geçen bir muhabbeti sizlerle de paylaşmak istiyorum. Biraz ağrı şikayetlerim vardı. Doktora gittim. Dedi kasların zayıflamış. Kaslarını biraz güçlendir. Hocam dedim ne ile güçlendirebilirim? Kasları dedim hani ne güçlendirir? Ne ile beslenirsem veya takviye olarak da neler kullanırsam kaslarımı güçlendirebilirim dedim. Protein ağırlıklı beslenmem gerektiğini, bununla birlikte dedim gıda takviyesini önerirsin. Ben işte kendi ürünlerimizden bahsettim. Kilo verme amaçlı ya da sağlıklı beslenme için, yani vitamin, mineral ve protein ağırlıklı beslenmek için evde kullandığım şekimizden bahsettim. Güzel dedi, buna devam edebilirsin dedi. Ekstra tabii ki et de protein zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Yani protein ağırlıklı beslenmem gerektiğini söyledi. Takviye olaraktan beni rahatlatacak ya da kaslarımı güçlendirecek daha ne kullanabilirim dediğim zaman da C vitamini sporcuların da kullandığını söyledi. D vitamini çok önemli olduğunu söyledi ve artı kaslarımızın rahat yani hareket etmesi için kalsiyum, magnezyum. Çünkü kalsiyumun görevi ayrı, magnezyumun görevi ayrı vücutta. Ve bir de omega 3'ten bahsetti. Omega 3'ü zaten ben hiç bırakmadan kullanıyorum. Çünkü omega 3'ü vücut üretmiyor. Üretmediği için takviye olaraktan bir ömür, yani 0 yaşından 100 yaşına kadar diyor. Diğer doktorumuz var, Ercüment hocamız bize eğitim veriyor sürekli. 0 yaşından 100 yaşına kadar omega 3'ü kullanacaksınız diyor. Yani ortalama insan ömrü diyor 100 yaşına kadar. Onun için hocam dedim ben bunları zaten evde kullanıyorum. Dedi bana dedi söz hakkı bırakmadınız, hatta biraz güldü. Buna rağmen dedi bu vitaminler kullanılıyor, işte protein ağırlıklı besleniyorsunuz, başka ürünler kullanıyorsunuz. Ama dedi kaslarınız zayıf, hastayım, ağrılarım var diyorsun. Hocam dedim siz doktorsunuz, doktorlar da hasta oluyor dedim. Aramızda böyle bir muhabbet geçti, hatta güldü. Yani şöyle oldu arkadaşlar, sanırım pandemiden sonra hepimiz eve kapandık. Pandemi öncesindeki fiziksel aktivitelerimiz kalmadı. Hep kısıtlandı. Kendimize zaman ayırmadık. Ben yani öyle oldum. Eve kapandım resmen. Burada ne yapmamız gerekiyor? Özellikle aktivite, yani spor anlamında bu bir yürüyüş olabilir veya herhangi bir yapabileceğimiz doktorumuzun önerdiği bir spor da olabilir. Kaslarımızı güçlendirmek için ve artı protein ağırlıklı beslenmek. Sizler de belki aynı şikayeti yaşıyor olabilirsiniz. Eğer böyle bir şikayetiniz olursa da biz hem eğitimde kendi doktorumuz var, bize her gün sık sık eğitim veren Ercüment hocamız var. Farmasi şirketimizin. Ayrıca bir de yine günlük hayatta böyle şikayetlerimiz olduğumuz zaman gittiğimiz doktorlarımız var. Tabii ki onların da fikirleri, onların da bize önerdikleri, bizim sağlığımız için bize bulundukları tavsiyeler çok önemli. Ben çok dinleyen bir insanım doktorlarımızı ve o doğrultuda hareket ediyorum. Hem kendi sağlığım için hem de çevremde bana ulaşan arkadaşlarımız, dostlarımız için. Çünkü ben bu yola çıkarken de hep dedim önce sağlık, önce insan sağlığı, önce kendimden başladım ürünleri kullanmaya. Sonra zaten kullandığım ürünleri çevreme tavsiye etmeye başladım. Kullanmadığım hiçbir ürünü, memnun kalmadığım hiçbir ürünü bugüne kadar hiç kimseye tavsiye etmemişimdir. Zaten öyle de olması gerekiyor. Yani dediğim gibi arkadaşlar, her şeyin başı sağlık, önce sağlık diyorum ben. Sağlığınıza dikkat edin, kendinize önem verin, değer verin. Sağlık olmadan hiçbir şey olmuyor. Sağlık önemli diyorum. Herkese sağlıklı bir gün ve sağlıklı bir yaşam diliyorum. Sevgiyle kalın.